Poddy'de nasıl podcaps kaydedebilirim? Çok basit. Aşağıdaki alanın tam ortasında büyük bir mikrofon ikonu göreceksin. Bu ikona dokunduğunda kayıt ekranı açılacak. Kayıt butonuna bas, mikrofonsuz, stüdyosuz, sesli kısa içerikler kaydet. Ses kaydına uygun görselin için GIF, görsel veya metin ekleyip içeriğini oluştur. Post metnini yazdıktan sonra istediğin kişileri etiketle ve kategorini belirle. İstersen yorumları da kapatabilirsin. Artık içeriğin paylaşmaya hazır.